Bugün pazardayız. Hava bugün harika. Saat şu anda herhalde 10'a doğru geliyor. Adam ayakkabıyı aldı, kutuyu bıraktı. Bak bugün nelerimiz var. Hemen şöyle sizinle paylaşayım. Plaj sandalyemiz, klimamız, oyun halısı, oltalar var. Abi oltalara bakan olmadı ya. Vallahi bayağı olta var. Hani makineler çok iyi değil ama gene de fena değil aslında. Bir tane güzel olan pen var. Diğerleri normal markalar. Bak golf çubuğumuz var. Şunu ön tarafa koyalım da bunu hemen satalım. Mangal için mangalcılar buraya. Bunlar tamir aletleri için basketler. Bak şöyle bir paletimiz var. Bir drill'i var, çantamız, kıyafetler. Seni şöyle şuraya bırakalım da. Şurada ıvır zıvır bak şöyle televizyon falan var. Kameralar var. Şunları şöyle bir açalım. Şu askıyı şimdi kullanırız. Biri bırakmış böyle. Gitarları görüyorsun değil mi? Yanıyorlar vallahi, çok güzel gitarlar. Kemanımız var. Hemen isterseniz bir Akdeniz akşamlarını söyleyeyim. Ne diyorsunuz? Şapkalar, tamir aletlerimiz. Gerçi bir tanesi çalışmıyormuş. 5 dolara verdik vallahi. Bunları bilmiyorum çalışıp çalışmadığını ama alan kişiye de git hemen dene diyoruz. Daha kimse sormadı açıkçası. Bak şöyle figürler var, çok güzel. Jordan'ımız, parfümler, ayakkabılarımız, terlikler, paintball silahı, lastik ıvır zıvır. Şöyle tamir aletlerimiz ve de şöyle süs ürünlerimiz var. Çok güzel böyle süs ürünleri var. Baksana şu harika yani. Şu arkadaş da tam böyle kafaya vururken. Pazar böyle. Hava çok güzel. Gördüğünüz gibi güzel bir hava. Kalabalık, hareketli.
Mekana geçelim hemen, yerimizi alalım. Bak çok güzel bir oyuncak buldum bu arada. Onu da bizim ufaklığa ayıracağım. Bak görüyor musun şunu? Harika değil mi? Bundan bir tane daha var. Çok iyiler ya. Bunlar böyle karı koca. Şuna bakar mısın? Bunları bizim ufaklığa vereceğim, biraz oynasın. Bunlar eğlenceli komik şeyler. $10. Çarşı pazara karıştı değil mi? Akdeniz akşamları. Gitarı gören masum depocu. $20. 20. Jordan 20 dolara satıyoruz. Diğer ayakkabılar da 10'ar dolardan gider. Saat 5'te geldik. Bayağıdır buradayız. Yani 5 saat neredeyse oluyor herhalde. Aynen kardeşim. Çok selamlar herkese. Selam olsun. $10 all set inside. Aynen tamam, şarkı söylemiyoruz ya. I have more fishing rods, brother. Here.
Fò m ta rete pou mwen m te ka fè 2 3 bwat. M pap kapab. M pap sèvi konsa.
Saat 10 daha bizim size tabii yaklaştı herhalde değil mi? Oruç ne kadar kaldı? Kaç saat var daha Türkiye'de? Burada saat eğer 10'sa daha 9 saatimiz var. 2 saat varmış orada. Bak burada 9 saat var. Hadi bakalım. Harika, az kalmış ya, süper. Burada da abi 7'yi 41 geçe herhalde. Akşam 7.41'de açılıyor sanırım. Hani 7, 9, 9 saat 40 dakika falan herhalde ya. Ben saati şu an göremiyorum da. Allah oruç tutanların hepsini kabul etsin. Tutamayanların da hayrını kabul etsin inşallah. Pazar bugün güzel ya, hareketli. Aleykümselam kardeşim. Varsa aklınıza takılan sorular sorabilirsiniz. Hemen cevaplayabilirim şu an. Canlı canlı soru cevap da yapabiliriz bu arada. Tabii ben sahuru, yani ben şöyle diyeyim, sabah 4'te kalktım. Sahur burada 6 civarı. 5.40'da falan herhalde başladım tutmaya. Çünkü buraya geldiğim zaman saat 5'ti. Malları çıkarmaya başladık. Malları çıkardıktan sonra zaten arada hemen bir baktım saat 5:45 falan herhalde. Aman dedim şimdiden hemen suyumu içeyim de. Gerçi su içmedim ben değil mi? Ulan su içmedim bak görüyor musun? Şimdi aklıma geldi ya. Su duruyor arabada. Neyse fark etmiyor. Abi 2 hafta bitmiş bile ya. Vallahi var çok çabuk geçti yani. Yarısı bitti neredeyse. Şaka gibi. Daha dün başladı hemen bitti. Meksika sınırını kapatmışlar abi, doğru mu? Hiç bilmiyorum kankacığım ya. Gitarları kaça mı satıyoruz? Bak şunu 40'a satıyoruz. Şu da 100 lira. Kemanımız da 40, 40, 40, 100. Ama biri gelip dese ki hepsini 100 vereyim. Vallahi hiç düşünmem yani, veririm. Aynen keman güzel bir keman. Dimex'teki açık arttırmalar artık online arkadaşlar. Yani eski bölümlerdir onlar ya da şov için yapılan bir programdır. Çünkü bu koronavirüsten sonra artık açık arttırmaların hepsi iptal oldu. Sadece internet üzerinden alış yapabiliyorsunuz. Bir iki tane firma vardı sadece canlı yapan. Onlar da artık bıraktı. Eski plakların hepsini sattık depodakilerini, evet. Gitar ve kemanlar hepsi aynı depodan aynen. Onların da videosunu yakında çekeriz, paylaşırız. Yeşil Nike ayakkabının hafiften önleri açık. 10 dolar dedim ama 10 dolar kimse ona vermiyor. $5. Cinco. Nerede satıyorsun? Amerika'dayız. Başka varsa sorular hemen sorabilirsiniz kankalarım. Teşekkürler, Allah razı olsun. Hayırlı pazarlar. Depocular bizden önce tabii yapanlar var, menajerler depoyu bizden önce patlatıyorlar. Karton kutuları, şu yerdeki karton kutuları mı diyorsun? Bunları çöpe atıyoruz.
Tezgahımızda nelerimiz var kanka? Şey var ya, ayakkabılar, süs ürünleri, gitarlar, keman, bir de kıyafetlerimiz var. How are you? This is $3. Pants only three. Yeah.
$3?
Yeah, tres. Two for five head. Depolar bitmiyormuş. Depo hiç bitmiyor ya. Bu business burada yani. Yeah, cinco. <laughs>
Not two?
$2 okay.
It is?
$1. Arada satalım değil mi? Bak nasibinizle geliyorsunuz ha. Açınca hemen satışa başlıyoruz vallahi. Saat şu anda herhalde 10 ya. Kaç abi şu an baksanıza, bir söylesenize bana saatin kaç olduğunu. Ben de şu anda telefon canlıda olduğu için göremiyorum. Sanırım 10 herhalde değil mi? Miami'de saat kaç bir hemen bir arkadaşımız size zahmet. Süper Furkan kardeşim, devam et. Aa, 10.23'üm burada. $3. Yes. Thank you. Let me try. This one bolsa. Let me check. Ulan telefonu şöyle bir yere koyabilsem var ya, çok güzel olacak aslında. Gerçi telefonluk vardı benim önümde ya. Nerede olduğunu bilmiyorum. I don't have mama. Wait, wait, let me bring it. Poşetleri bir yere koydum, onları bulamıyorum ya. Bunu da çıkarmayı unutmuşuz. Sen de şöyle bir yukarıya çık artık. Heh, bak buradaymış poşetler. Here. Para üstünde verelim. Aleykümselam kardeşim. Gracias.
Sen de ürün alsak Türkiye'ye göre kargoluyor musun? Haziran'da Instagram hesabından satışa başlıyoruz. Haziran'da Instagram'ı takipte kalın. Oradan ürünleri görürsünüz. Çantalar, saatler, kıyafet, takılar, gümüş. 20. Pazar yerine 50 dolar günlük ücreti var normalde ama biz aylık burada kiraladığımız için 560 dolar civarı bir ödemesi var. Aylık sabit yerim var sadece. En çok satan 5 ürün. Bitpazarında en çok satan 5 ürün. Birincisi tamir aletleri. İkincisi mutfak aletleri. En çok satanlar. Üçüncüsü kıyafet. 4 elektronik. Öyle devam ediyor. Ama tamir aletlerinin temiz olması lazım. Bak şunlar misal çok kötü durumda. Bunlar çok revaç görmüyor. Eğer temiz olsaydı çoktan satmıştık. Şimdiye kadar çıkan en değerli şey herhalde altınlardı. Pazarlık konusunda çok inatçı olan millet hangisi? Haiti. Yani kesinlikle. Siyahi kişiler daha fazla talep gösteriyor bu pazara. Çünkü burada bu bölge daha çok siyahilerin yaşadığı bir bölge. Bir de Haitiler burada fazla var. Onlar da ürünleri kargo ile ülkelerine gönderdikleri için onlar direkt buraya alışverişe geliyorlar. Konteyner konteyner ülkelerine gönderip satıyorlar. O yüzden işler durgun, biraz sakin şu anda. Haziran'da nasipse oralardayız. Başka var mıydı söyleyeceğiniz? Malları en son bir kere daha göstereyim mi? Gerçi görmüştünüz ya. Şöyle arkadan bir hafiften paylaşalım. Bak süs ürünleri var, tamir aletleri var, ayakkabılar var. Gayet güzel ayakkabılar mevcut. Parfümlerimiz var bak Gucci, Chanel, Hermes. Çok güzel parfümler var. Şu ayakkabıların tekleri yok. Muhtemelen bizim depomuzda tekleri. Bak tamir aletleri. Bir küçük GoPro'muz var. Eski modeller. Gitarlar, kıyafet. Burası da böyle devam ediyor.
Pazarımız bu şekilde. Şimdi bit pazarını fazla paylaşamıyoruz. Paylaşamadığım için en azından sizinle böyle bir canlı yapıyorum. Telefondan burada. Eskiden kamerayı kullanıyorduk ama şu anda kullanamıyoruz. Maalesef diyoruz tabii ki de. En azından bit pazarında biraz böyle beraber vakit geçirmiş olduk. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Görmek isteyen arkadaşlar vardı çünkü. Devamlı yazıyorlar. Şimdiden hayırlı iftarlar diyeyim ben size. Bizim daha 7-8 saatimiz var. Buradan eve gidip hemen dinlenip biraz uyuyacağım. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun arkadaşlar.